Koronavirüsle ilgili olarak bizim yapabileceklerimizin artık ne olduğu konusunda kimsenin şüphesi yok. Fena da uymuyoruz gibi geliyor. Yani bir iki garip insan davranışı dışında çok büyük aksaklıkları olmuyor. Yalnız koronavirüsü bireysel olarak kapalı mekanlarda, işte ev olan evde artık evde yani ya da ne bileyim kendini bir yere izole etmiş kim varsa onun bulunduğu yerler için. Burada bir başımıza olduğumuzu düşünürsek fazla insanlara da bulaşmıyoruz ya, onlardan uzak duruyoruz. Yani mıcık mıcık sarılma, öpüşme, mıncık böyle hareketlerimiz de olmadığına göre tek başımıza olduğumuzu düşünerek söylüyorum bunu.
My intentions are to raise awareness for Corona Pasha youths.
Krizi kim yönetiyorsa, ülkeniz gelişmiş, gelişmekte olan adı her neyse yani geri kalmış ve gelişmiş iki tip ülke var.
I intend to do.
O aradakiler biraz hani borç, umut vermek için, hani fakire umut vermek gibi.
House. My intention is to
Sen geri kalmışsın dersen adama ne yapıyor?
justice needy.
Ulan madem geri kalmışım ben senden niye borç alayım diyor. Oysa görüyorsunuz koronavirüste bile IMF diyor ki ben hazırım, borç vermeye hazırım. Bir dur ya. Sanki ayıp bir şey yapıyormuşuz gibi bir de isimlerini açıklıyorlar. Rusya ve Türkiye IMF'den borç almıyor falan diye. Hani sana ne ya? Böyle bazen bir tutar. Bazen bir nasıl anlatayım ki? Bir milliyetçi tarafı insanın oluyor demek ki, böyle bozuluyorsun ya, adam onu açıklıyor, delirdim. Yani CNN'de ve BBC'de Türkiye borç almadı. İnşallah hiç almaz ya. İnşallah almasın yani. Ya senelerce aldı da ne oldu? Dünya Bankası'ndan, IMF'den borç aldı da ne oldu yani? Var mı dünyada bir tane kalkınmış ülke var mı? O aldığı paralarla o planları uygulayıp var mı? Yok. Yok. Evet. Ama tabii neyse şimdi siyasilere getirmeyeyim şimdi konuyu da başımıza bir şey gelmesin. Ben koronavirüsle ilgili olarak şunu söyleyeyim. Bakın, kim yönetiyorsa bu krizi, bunların kriz yönetenlerin de başarılarını ölçen çok basit faktörler var. Şimdi bir insan krizi iyi yönetiyorsa krize sebep olan olumsuz koşul ortadan kalkmıştır veya kalkmaya doğru gidiyordur. Ama olumsuz koşul ortadan kalkmamışsa, yani krizin sebebi ortadan kalkmamışsa, anlıyor musun? Koronavirüsün sebebi ne? Çin'deki başlayan ölümler. Çin'deki başlayan hastalığın ölümlere sebep olması. Ha. Şimdi ölümler durdu mu? Krizi başarıyla yönettin demek ki. Ölümlerin artış hızı azaldı mı? Krizi başarıyla yönetiyorsun demektir. Ölümler azalarak artıyor. Yani böyle devam ediyor mu? Başarılı yönetiyorsun demek. Hani bir insan krizin başlangıcında şöyle dedi, bugün böyle diyor, yarın böyle diyecek. Bunlar üzerinde durmak kimseye bir fayda sağlamaz. Krizi başarılı yönettim veya yönetiyorum diyen insanın Doktor olmayan özellikle politikacıların, Trump ve Boris, aman iyi ki var da onlara örnek veriyoruz da başımıza bir şey gelmiyor ya. Yani bunlar işte en tipik örnekleri değil. Bunlar doktor değiller ama bir doktorun önleyebileceği önerileriyle önlenebilecek bir kriz yönetimi konusunda fikirlerini topluma söylediler. Daha sonra dediler ki ya bu olmadı, biz ayıp ettik, biraz uçtuk, saçmaladık, hemen düzelttiler. Şimdi biz krizi yönetenlerin Amerika Birleşik Devletleri'nde veya diyelim ki Birleşik Krallık'ta eğer insanların yaşamını yitirme hızları bireysel kişi bazında azalıyorsa bu insanlar krizi başarılı bir şekilde yönetiyor demek zorundayız. Yok ama ölü sayısı devam ediyor. Hala krizin yayılım hızı düşmüyorsa orada da kriz başarısız yönetiliyordur koronavirüs için. Şöyle sonuçları var bunların. Yani başarısızlığında şöyle sonuçları var. Krizi başarıyla yönetemeyenler. Bir, krizi, herhangi bir kriz, deprem krizi, koronavirüs, korona 19, 23 her neyse, herhangi bir krizi yöneten insan başarısızsa iki tane sonucu var. İki tane söylemi var daha doğrusu. Birincisi diyor ki, olumsuz koşullar henüz ortadan kalkmadığı için ben bu krizi yönetemedim. Yani ben sizlere değerli halkım, İtalya, Fransa, Almanya her neyse işte, sokağa çıkma dedim ya, siz çıktınız, ne yapayım? O zaman bana kimse krizi başarısız yönetti diyemez. Bu ilk sığındıkları şey. Olumsuz koşulların devam ettiğini söylüyorlar. Bakın Türkiye'de yıllarca enflasyon vardı. Ülkeyi yönetenlerin de yine hep aynı bahaneleri vardı. Olumsuz koşullar ortadan kalkmıyor ki ne yapayım? Anarşi var, herkes birbirini öldürüyor. O yüzden enflasyon önlenmiyordu diye. Veya insanlar işte devamlı stok ediyorlar diye. Demek ki olumsuz koşullar birinci bahaneleri, krizleri başarısız yöneten insanların. Hangi ülke olursa olsun. Geri kalmış, gelişmiş. İkincisi, olumlu davranışları sergileyecektim. Fakat olumlu davranışlarım, yani krizi yönetmek için başarılı adımları atacaktım, atamadım diyecek o liderler. Ama buna bir kılıf uyduracaklar. Onlar da neler? Aksilikler ve terslikler. İşte krizlerde başarısız olan ülkelere bakın, yöneticileri hangi kriz olursa olsun. Mesela bu silahlanma krizi olur, sağlık krizi olur, ne bileyim dini bir konudaki bir kriz olur. Bütün krizleri inceleyin ya. Yani bildiğiniz en basit deprem krizlerine bakın. Başarısız olan ülkelerde hep bu bahaneler vardır. Olumsuz koşullar ortadan kalkmadı. Bir, ikincisi aksilikler ve terslikler peşimizi bırakmıyor. Bu yüzden ben gerekli adımları atamıyorum. Deprem konusunu düşünelim. Hiçbir Japon yönetici duydunuz mu?
Olumsuz koşullar maalesef ki çok ağır. O yüzden biz bu deprem sebebiyle ortaya çıkan krizi yönetemedik veya aksilik ve terslikler peşimizi bırakmıyor. İşte başkentte bir deprem oldu, arkasından sahil şeridinde de oldu diyen bir Japon yöneticisi duydunuz mu? Hayır. Yöneticiler, kriz yönetenler kimse başarısız oldukları zaman bir sebepleri daha oluyor. Olumsuz koşullar maalesef ki geçmiyor. Suçlusu kim? Halk. Ne yapıyor halk? Sokağa çıkıyor. Birbiriyle sarılıyor, kucaklaşıyor. Ben ne yapayım? Bunun cevabını siz verin. Ben herkese karışamam. Daha sonra da ne oluyor? Daha sonra da aksilik ve terslikler peşimizi bırakmıyor. Niye acaba geri kalmış ülkelerde aksilikler ve terslikler o ülke yöneticilerinin peşini bırakmıyor da mesela koronavirüs konusunda en çok saçmalayan Trump'ın peşine aksilikler bıraktı. Boris'in peşini bıraktı. Ya göreceksiniz İspanya'daki aksilikler, terslikler de oradaki krizi yöneten insanların peşini bırakacaklar. Fransa'da da bırakacaklar. Değil mi? Rusya'da ne olduğunu bilmiyoruz. İşte onu bunu bahanelerle suçlayacağımıza bunu düşünelim. Bize krizi yöneten insanlar böyle şeyler söylüyorlar mı? Aksilikler, terslikler peşimizi bıraksa krizi güzelce yöneteceğiz diyorlar mı? İkincisi, olumsuz koşullar maalesef ki ortadan kalkmadı diyorlar mı? Bunun da en önemli sebepleri yine bakarsak Birleşik Devletlere ve İngiltere'ye, belki bir iki politikacısı söyledi işte yoğun yatak sayımız yeterli değil, ama oraya sığınmadılar. Yani olumsuz koşul yoğun bakımdaki yatak sayısının yetersiz olduğuysa bu koşul devam ediyor demediler. Siz bu kaydı izlerken kısa bir süre önce CNN'i, International CNN'i izlediğimde müthiş bir bizde ne deniyor ona, Sahra Hastanesi Türkçesi, böyle bir ünite yapıyorlar. Yani büyük bir alana hastane yapıyorlar. Orada nasıl sağlık koşullarını olumlu bir şekilde hazırladıklarını gösterdiler. Çok değil, bundan 3 hafta önce Trump'ın saçmalıklarıyla uğraşıyorlardı. Ama işte her şey açıklık. Krizlerde sebep ne olursa olsun, hangi krizde olursa olsun şeffaflık çok önemli. Yani nasıl anlatayım? Önlemler gecikmesi gecikmemesi değil. Siz karar verin. Kriz başarılı yönetiliyor mu, yönetilmiyor mu? Ama şunu da unutmayalım. Başarısız da yönetilse, başarılı da yönetilse önce önemli olan yaşamda kalmak ve krizi yaymamak. Herkese mutluluklar diliyorum. Umarım bugünler bitecek, artık sokaklara çıkacağız.